Merhaba.
Hoş geldin Nadia.
Hoş bulduk Nur Hanım.
Suyla aynı kombini yapmışsınız, evet. Ondaki elbise ketenle akşam yemeğine sporlaşmış. Sendeki satenle de davete, doğum gününe gitmiş. Buraya kadar süper. Sende de yine ayakkabı ve çanta çok yanlış. Şimdi üzerinde taşlı, pırıltılı bir elbise var. Artık aşağıda onunla hiç alakası olmayan bir karışıklık yaratmışsın. Elindeki çanta deniz kabuğu, çok spor, satenle onun hiç alakası yok. Bu hatayı nasıl yaptın ya? Sen bunu yapmazdın.
Nur Hanım, benim biraz enerjim düşmüş.
Olmaz, düşecek bir şey yok. Çünkü bu artık ağlama, bu artık burada matematik var.
Bak ya, ağlama.
Yani senin bu kombinindeki dengeyi matematik bozuyor. Ne diyoruz? Taşlı pullu bir şey olduğunda yalnız bırakıyoruz, eşlikçi istiyoruz. Buna lame çok güzel eşlik ederdi. Lame tek bantlı bir sandalet giyecektin. Eline de yine lame bir çanta alacaktın. Sporlaştırmak istersen kahverengi süet. Sezonun trendi her yerde var.
Hı hı.
Kahverengi süet, önü açık bir terlik, eline de acı kahve bir çanta mükemmel olurdu. Kolların çok uzun. Özellikle mi öyle? Belki o bir terzilik istedi. Kol uzun. Ama ona takılmayacağım, vaktin olmamış. Lütfen moralini bozma. Gayet iyi gidiyorsun.
Yok, yani kızların lafları beni şey yapıyor. Mesela birinci oldum 2 hafta. Çok uğraşmıştım. Şey diyorlar, siz birbirinizi birinci yaptınız. Ne alakası var?
Bir şey ama
Biz birbirimizi nasıl birinci yapabiliriz? Yani bu nasıl bir laf?
Nadia, Nadia canım, güzelim,
Ben buna çok üzüldüm mesela.
Ne, pardon, bir daha söyler misin?
canımın içi.
Ayşegül diyor ki siz birbirinizi birinci yaptınız. Yani o ne alakası var? Ben her detayıma o haftalar çok çok önem verdim.
Tamam, bir şey söyleyeceğim. Kızlar, bir şey, size tek bir şey öğretmek istiyorum. Bu yarışma boyunca öğretebilirsem ne mutlu bana. Burada ayakkabı, çanta konuşuyoruz ama burada gerçekten birbirinizin fikirlerine bu kadar sinirinizin bozulması beni acayip etkiliyor.